Bugün e, Golden Chef Mutfak Akademisi'ne geldik. Gerçekten çok eğlenceliydi. Hem yemeği hem yapmayı hem komşularımızla birlikte kaynaşmayı amaçlamış bir projeydi. Devamını bekliyorum. Çok eğlenceliydi.
Bugün keyifli bir gün geçirdik. Gamador ailesine teşekkür ederiz. Diğer site sakinlerimizle birlikte yaklaşık yirmi kişi geldik.
Farklı projedeki insanlarla tanışıyoruz. Herkese hitap ediyor. Ee, oldukça keyif alıyoruz. Ee, çok mutluyuz. Ee, Gamador Assist'e, Gamador ailesine e, çok teşekkür ediyoruz.